Şimdi fark ettiyseniz her bayramda yeni bir akım var gibi. Son 2 yılda geçirdiğimiz her bayramda Mesih kehanetleri oluyor. Mesih Şavuot'tan önce gelecek, yani haftalar bayramından önce, Mesih Pesah'tan önce veya belki de Pesah'tan hemen sonra geliyor, Fısı bayramından. Mesih geliyor. Sanki her bayramda bilirsiniz Mesih peygamberleri var. Adeta bir Mesih beklentisi, bir Mesih umudu var. Bütün dillerdeki İbranice, İngilizce, İspanyolca, bilmiyorum belki Portekizce'de kim bilir Meşiah peygamberleri. Her şekil ve boyutta geliyorlar. Sanki herkes bugün peygamber olmuş gibi davranıyor. Rambam'ın yazdığı gibi Meşiah'ın ne zaman geleceğini tahmin etmenize kesinlikle izin verilmez. Hatta bunu yapmaya kalkıştığınızda Şamaim'den, yani cennetten lanetlenirsiniz. Lakin herkes şöhretli ya da şöhretli olmaya çalışan, bayramdan önce Maşiah'ın geleceğini tahmin eden aptalca videoları paylaşıyor. Acaba siz Eliyahu HaNavi misiniz? Siz Eliyahu musunuz? Bu yüzden bana cevap vermek zorundasınız. Siz Eliyahu HaNavi misiniz? Zira Maşiah'ın geleceğini söyleyebilecek tek kişi Eliyahu Hanavi'dir. Şayet siz Eliyahu HaNavi değilseniz o halde siz bir navi şekersiniz. Efendim, Mesih'in ne zaman geleceğini kestiremezsiniz. Yani buna izin verilmiyor ve bilemezsiniz kesinlikle. Gelebilir mi peki? Elbette gelebilir. Ama neden belirli bir tarih için video çekiyorsunuz ki? Hayır, bu son Mesih iddiası, bu son Roş Aşana kehaneti. Siz peygamber misiniz gerçekten? Adınız Eliyahu mu sizin, soyadınız Hanavi mi? Pinças'tan beri kutsal olan mübarek olsun. Sizinle konuştu mu acaba? Hakadosh Baruch Hu'nun kutsal olan mübarek onun size mucizeler göstermesini, yüzünüzden bu dalların çıkmasını sağlamanın dışında başka bir şey daha gerçekleştirdi mi? Her bayramda Maşiah'ı, Mesih'i tahmin etmek. Her bayram Maşiah hakkında, Mesih hakkında yeni konuşmalar getiriyor. Yeter artık. Maşiah'ın, Mesih'in zamanını, belirli bir tarihi tahmin eden herkesi izlemeyi bırakın. Neden mi? O güne kadar iyi olmuş olabilirler. Belki olasılıkların olduğunu söylemek iyi olurdu. Evet, her zaman olasılıklar vardır, her zaman. Yarın gelebilir, bir haftada gelebilir. Tevrat bunu söyler, bunu belirtir. Herhangi bir gün geleceğine inanmak, bu inancımızın temelidir, esasını oluşturur. Ama özellikle çabalayıp, hayır bu son Roş Haşana olacak, bu son hamursuz olacak, bu son şu olacak. Koronadan sonra, koronadan önce demek, siz peygamber misiniz? Yani siz gerçekten peygamber misiniz? Buna son verin. Neden mi? Çünkü bu daha çok kafa karışıklığına yol açıyor. İnsanların anlamadığı şey şu. Ne zaman Mesih'e, yani Moşiyah'a, kurtarıcıya takıntılı hale gelir, sadece Moşiyah hakkında dersler izleyip sadece onun hakkında konuşursanız ne olur biliyor musunuz? Tüm Tevrat hakkında cahil kalır ve sonunda aklınızı kaybedersiniz. Gerçekten aklınızı kaybedersiniz. Tamamen aklınızı kaybedersiniz.
Neden mi? Kurtarıcı Maşiah'a öylesine düşkünsünüz ki Şabat'ın dini kurallarını, halakalarını öğrenmeye vaktiniz kalmıyor. Günlük duaları nasıl edeceğinizi bile bilmiyorsunuz. Hatta çardağınızın, sukkahınızın koşer olup olmadığından haberiniz yok. 5 yıldır aynı sukkahı kullanıyorsunuz. Kumaş duvarları uçuştuğu için koşer değil. Zira gerçek duvar sayılmaz. Vesaire vesaire. Hayır, ama bence bir müsamaha var. Belki MaShiach, yani Mesih bunu düzeltecek. Evet, sizin Maşiah'ınız belki, anlamanız gerekir ki MaShiach, Mesih inancı dinimizin çok önemli bir parçasıdır. Lakin ikar değildir. İnançlarımızın temeli değildir. Yani bütün gün MaShiach hakkında öğrenmek zorunda kalacak kadar değil. İşte bu Hristiyanlıktır. Hristiyanlık işte bu. Dinleri ölen bir adama dayanıyor ve bir yerden geri döneceğine inanıyorlar. Kanalizasyondan mı, banyodan mı, nereden bilelim? Bir takım şeylerin içinde yıkanarak bulunduğu bir yerden. Hristiyanlık bu dostlar. Maseket Megillah'tan Ma'amar'da putperestlikle, yani avodah zarah ile alay etmenin iyi bir sevap olduğu söyleniyor. Yani eğer gülerseniz o da iyidir, hatta çok da iyidir. Çok çok iyidir. Her neyse Hristiyanlık budur. Bütün inançları Yoşke dedikleri kişi üzerine kurulu. Tüm putperestlik de bir şahıs, bir figür üzerine kuruludur. Dikkatli olun, kutsal Tevrat'ı putperestliğe, yalana veya anlamadığınız konularda fanatizme dönüştürmeyin. Sakın ha, istismar etmeyin. Aman diyeyim, çok ama çok dikkatli olun. Çok çok dikkatli olun. Aman dikkat, çok ama çok dikkatli olun. Unutmayın, son derece dikkatli olun. Gerçekten de son derece dikkatli olun. İnsanlar Maşiah'ın çok hoş, tatlı bir kiruv konuşmacısı, yani insanları dine yaklaştıran biri olacağını sanıyorlar. Beyler yeter artık. Kiruv konuşmacısı olmayacak. Asla olmayacak. MaShiach Musa Rabenu zamanından beri dünyanın daha önce hiç görmediği, gerçekten çok belirli özel bir kişilik olacak. MaShiach Kodeş Kodaşim olacak. Yani kutsallar kutsalı olacak. MaShiach aklınızın almayacağı bambaşka, çok farklı bir şey olacak. Hayatınızı heba ettiğiniz o süper kahraman filmleri Mesih'in yanında bile sönük kalır. İnanın. O tüm Tevrat'ı bilen derin bir bilge olmalı. Aynı zamanda da kutsal biri olmalıdır. Sırf videolarını beğendiğiniz karizmatik biri olamaz. İnsanlar bunu anlamıyor. İşte sorun bu. Sadece Mesih böyle gelir. Belki yaşlı olduğu için Mesih'tir. Belki de çok cesur olduğu için Mesih'tir deyip duruyorlar. Belki de yeter artık, her şeyi dini Maşiah'a çevirmeyin. Evet, bu ironik. Bütün seri MaShiach çağı hakkında. Peki nasıl olur bu? Esas önemli olan Maşiah'ın kendisi değil. MaShiach çağı. Neden mi? Çünkü hayatta kalmak ve o çağa hazırlanmak için MaShiach çağı hakkında yeterli bilgiye sahip olmalıyız. Kesinlikle emin olmalıyız. Tam anlamıyla farkında olmalıyız. Ve bu konuya dikkat etmeliyiz. Gerçekten dikkat etmeliyiz.
O günlerde Meşiah'ı görmeye nail olalım. Ne zaman gelirse gelsin. Roş Aşana'dan önce, Roş Aşana'dan sonra, bir yılda, 5 yılda ve Hakadosh Baruhu onu göndermeye ne zaman karar verirse. Ama insanlar kendilerini Meşiah'a çok fazla odakladıklarında akıllarını yitiriyorlar. Akıllarını yitiriyorlar ve maalesef bazen bu oluyor. Muhterem dinleyiciler ve radyo programcıları, ve bir ahmaklık diğerine yol açar. Tarihler tahmin etmeye başlarlar, size her türlü garip segulot uğurlar vermeye başlarlar. Ve bu korkunç bir hal alır. Çünkü sonuçta olan şudur ki dışarıdaki tüm şüpheciler ya da belki de takipçiler akıllarında bir tarih belirlerler. Neden? Çünkü bu haham söyledi. Onun şu tarihte geleceğini iddia ediyorlar. Bu sonuncusu olacakmış. Tahmin edin ne olacak? Onlar hatırlayanlardan olacaklar. Birçok insan unutur. İşte tam da bu yüzden. Şirketler bu yüzden 30 günde para iadesi derler. Ürünlerinden o kadar emin oldukları için değil, insanların o iade fırsatını unutacağını çok iyi bildikleri için. Çünkü muhtemelen 2 hafta boyunca açmayacaksınız. Onu açtıktan sonra bozulması en az 3 hafta sürer. Bu Mesih kahinlerinin çoğu Mesih'in Şavuot'tan yani haftalar bayramından ve Lag BaOmer'den önce geleceğini sürekli tahmin ediyorlar. Esasen insanların haftalar bayramı Şavuot'un gelip geçtiğini, unutkanlığına ve o anı çoktan geride bıraktıklarına güveniyorlar. Pesah geldi geçti, Lag BaOmer geldi geçti, bütün sene geldi geçti ve o hala kehanetlerde bulunuyor. Neden? Zira 500 defa daha önce yanıldığını unuttular, unuttular. Ve bu sonsuza dek böyle devam ediyor. Hatta tanıdığım bir adam var, iyi bir insan. Lakin birkaç ay evvel çok çok büyük bir hata yaptı. Kendi hesabına göre Maşiah'ın 4 gün içinde geleceğine karar verdi. Hatta bu konuda videolar çekmek için olağanüstü çaba sarf etti. Bir geri sayım, Maşiah yani Mesih Perşembe günü geliyor. Filanca tarihte 4 gün sonra veya her neyse. Bunu gördüm ve bana gönderdi. Dedim ki aklını mı kaçırdın? Yani kaç tane günah işlediğinin farkında mısın? Ah, bunu neden reddettiğini anlamıyorum. Neden destekleyici değilsin? Destekleyici mi? Keşke haklı olsan ama zaten izin verilmiyor. Haklı olsan bile izin verilmiyor. Haklı olsanız dahi caiz değildir. Hayır, onlar Maşiah'ın yani Mesih'in gelmesini istiyorlar. Neden mi? Çünkü Maşiah yani Mesih hakkında hatalı bir anlayışa sahipler. Maşiah dönemi hakkında da basitçe olduklarından daha dürüst olduklarını ve Maşiah'ın yani Mesih'in gelmesini istedikleri için geleceğini varsayıyorlar. En azından gelmesini istediklerini düşünüyorlar.
Gerçek şu ki Rabotai, eğer herkes Rav Wasserman'ın seferini okusa, bunu tartışan Gemarotları okusa ve Maşiah zamanlarını tartışan farklı bilgeleri okusa zihniyetleri tamamen değişecektir. Zira bilmelisiniz ki bu kadar çok endişelenmemiz gereken Maşiah değil, Maşiah çağıdır. Son aylarda Rav Wasserman bize Moşiah kurtuluş döneminde o gelecekte yaşanacak bazı olumsuzluklarda özellikle hahamlar, politikacılar, öğretmenler ve diğer lider konumundaki sözde sorumluluk sahibi bu kötü çobanların dünyadaki ahlaki kirliliğin ve İsrail halkının Am Yisrael'in tövbe, teşuva yani pişmanlık gösterip doğru yola dönmemesinin en büyük ve asıl nedeni olduğunu detaylıca anlatmaktadır. Eğer kanunlarıma göre yürüyecek, emirlerimi tutacak ve onları dikkatle dinleyerek ve uyarak eksiksiz bir şekilde yerine getirecekseniz o zaman